Alo. Merhaba, ben çocuk doktoru Samet Oral. Nasıl yardımcı olabilirim? Ne? Çocuğunuz durmadan telefonla mı uğraşıyor? Telefona mı bakıyor? O zaman gözleri hemen bozulur. Hemen müdahale etmem lazım ben ona. Evet. Ne yapalım? Siz getirebilir misiniz çocuğu? Ya da ben gelim kendisini oradan arayayım mı? Ben geleyim arayayım. Ya durmadan televizyona bakıyor, telefona bakıyorsa onun gözleri ne olur biliyor musunuz? Bak şimdi nasıl olur onu söyleyeyim. Şimdi beni görüyorsunuz değil mi? Bakın. Şimdi televizyona baka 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 ya da telefonu elinden düşürmüyor ya, durmadan telefonla uğraşıyor, dibine kadar giriyor. Gözleri ne olur? Şu an beni nasıl görüyorsunuz? Hafif bulanık değil mi? Seneler geçecek ve büyüdükçe çocuk bak daha da bulanık görmeye başlayacak. Ve tekrar daha da daha fazla bulanık görmeye başlayacak. Ve ondan sonra Allah korusun kör olabilir. Bak çocuğunuzu söyleyin, çocuğunuzu gözünü bir kapatsın. Kapat bakayım. Kapkaranlık değil mi? Hiçbir şey göremiyor. İşte o zaman kör olur. Telefonla uğraşmak iyi bir şey değildir. Telefon sadece ihtiyaç amaçlı kullanması lazım. Alo demek için, birini aramak için ve yaşı küçükken hiç kullanmaması lazım. Bir telefonun radyasyonu falan çok zararlı çocuklara. Ya öyle oluyor. O zaman hala kullanmaya devam ederse hiç şey yapmayın, çekinmeyin, hemen arayın beni. Ben hemen almaya gelirim. Kalemi bulayım da bir adresinizi not alayım. Kalem nereye gitmiş? Ha, tamam burada. Evet, adresini söylerseniz dinliyorum. Evet. Evet. Tahminim şu an yola çıksam herhalde 5 dakikada falan gelirim. O kadar uzak değilsiniz yani. Şu yoldan geçeceğim karşıya. Sokaktan girdim mi o sizin eve çok yakınım. Benim burası çok yakın. O zaman ne yapsak ki ya? Tekrar eğer şey yapın. Şimdi gelmeyeyim isterseniz. Tekrar böyle telefonu eline alırsa, bırakmak istemezse o zaman beni hemen arayın.
Hemen 5 dakikada gelirim. Çünkü bu alışkanlık yapıyor. Ve ne oluyor sonra? Ne oluyor? Gözleri bozulmaya başlıyor. Gözleri bozulur. Sonra gözlük takmak zorunda kalır. Zaman geçer, daha çok gözleri bozulur. Gözlüğü yenilemek zorunda kalır. Gözlük takmaya başladım zaten gözler iyileşmemeye kadar gider yani. Değil mi? Büyüdükçe hep gözlük takmak zorunda kalır böyle. Ya hiç sağlıklı bir şey yapmıyor bence. Çocuklar alıyor elinde telefonu böyle. Böyle böyle bakıyor. Bir de dalıyor oraya böyle. Şaşkın şaşkın bakıyor. O da ne oluyor? Gözlerin içindeki reçine miydi? Retina mıdır nedir? O bozuluyor. O bozulduktan sonra mecbur doktora gidiyor. Gözlerine baktırıyor. Gözleri yaşarıyor. Sabah uyandığında gözleri buraları çapak olmaya başlıyor. Gözlerine batıyor. Ne oluyor tabii? Gözleri bozuluyor. Bu göz bozuldu mu bunun tedavisi yok. Gözlük takacaksın. Büyüdükçe de gözlüğü büyütmek zorunda kalacaksın. Hiç sağlıklı bir şey değil. Onun için telefonu hani bakmak isterse şöyle yapın. Durmadan elinde durmasın. Uzağa koysun ama her zaman değil. Bir dakikalığına falan ya da 5 dakikalığına kadar günde bir defa bakabilir. Ama daha da uzatır ederse, telefon telefon diye ağlar sızlarsa hemen beni arayın. Koşa koşa gelirim. Olmadı arabayla gelirim. Öyle yaparım. Adres dediğiniz adres şu değil mi? Söyler misiniz, siz kontrol edin. Hı hı. Evet. Kapı numarasını yanlış yazmışım. Bir daha söylesenize kapı numarasını. Heh. Tamam. Ay, ay. Şu an yoruldum. Aslında gelmek istiyorum. <clears throat> Çocuğa bakarsanız bu yaramazlık yapacak bir çocuk. Telefon elinden düşürmeyeceği belli. Geleceğim, yorgunum ama yine de gelirim. Evet. Hem bana da spor olur ya. Yürüyerek gelirim. 5 dakikada gelirim. Arabaya binmeye ne gerek var? Arabaya binsem bir dakikada oradayım. O kadar yakın. <laughs> Değil mi? Tabii. Tamam, siz beni arayın o zaman. Hemen çıkar gelirim.
Anlaştık? Çocuğunuza bakın bir de. Anlaştık mı herhalde? Ha? Bak. Anlamadım. Anlaştık mı? Yeah. Tamam. Onun için telefona bakma. Televizyonda fazla bakma. Oyuncaklarını oyna. Boya yap. Kalem al. Kağıda yazı yaz. Yazamazsan boyama yap. Resimler çiz. Ne kadar güzel bir şey. Bir de saçma sapan video izliyorsunuz. Telefonu alıp eline. Sonra yatarken korkuyorsunuz. Ben korkuyorum diyor. Tuvalete dahi gidemiyorsunuz. Değil mi? Öyle saçma sapan videolar da izlemeyin. Ya. Sonra sen de yatacaksın deyip duruyorsunuz. Kendi yatağın var mı? Var. Niye gidip de yani korkup da sarılacıp yatacağım diyor. Niye korkuyorsun? Saçma sapan video izliyorsun çünkü. Az sinirlendim ya. <clears throat> Tamam. Fazla uzatmayayım ben. Gidecek daha yerlerim var çünkü. Onlar da gideyim de o çocuklar da alayım gelirim şimdi. O sırada servisle gideyim hatta. Ha doğru, çok çocuk vardı alınacak ya. Onlardan not aldım. Servisle gideyim. Eğer tekrar şey yaparsan, telefona bakarsan servise çocukları bindirip geliyorum ya. Çocuğunuzu da alır gelirim. Anlaştık? Tamam. Haber bekliyorum ben o zaman. Bakarsa hemen arayın. Tamam. Hadi görüşürüz. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hadi bay bay.